Ha, böyle mi oluyor? Kuralı bu mu? Beni söylemiyorsunuz.
Siz de selam verirseniz, siz de selam verirseniz böyle yaparız.
Ben de selam veriyorum. Tamam. Omuz hizasında. Peki.
Merkez Ticaret Lisesi Müdür Yardımcısı Adnan Görgülü, izci lideri Necdet Bayram ve izciler, izcilik haftasının başlaması nedeniyle İl Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan'ı ziyaret ederek Fahri İzci Lideri yaptı.
Evet, bu dakikadan itibaren okulumuzun fahri izci lideri oldunuz. Sizi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
İzci lideri Necdet Bayram, izcilik haftası nedeniyle kız yetiştirme yurdunu ve huzur evini ziyaret ettik. Amacımız önümüzdeki hafta yapacağımız izci kampına Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteğini almak dedi. Daha sonra izci selamının anlamı, izcilik prensipleri anlatıldı ve izci öğrenci Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan için yazdığı şiiri okudu.
Koşarım yardımlara, engelleri aşarım. Doğada yaşamayı, çadır kurup yemek yapmayı öğrendim. Kibarlığı öğrendim çünkü ben izci oldum. Vatan neymiş anladım, görevini kavradım. İnsanların değerini izci olunca anladım. Bitkileri korurum, hayvanlara zarar vermem. Zevk alırım her şeyden çünkü ben izci oldum.
Allah'a inanacağım, Tanrı'ya inanıyorum. İkinci parmak, başkalarına her zaman yardım edeceğim. Üçüncü parmak, izcilik prensiplerine uyacağım.
İzci başkalarına yardımcı ve yararlı olur. İzci herkesin arkadaşı, tüm izcilerin kardeşidir.
Ziyarette Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Yakup Yıldız da Fahri İzci Lideri ilan edildi. Aslan da hepinizi kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Burada öğrendiklerinizi siz çevrenize de öğreteceksiniz. Mutlaka her gün bir iyilik yapılması izciliğin kurallarından biriymiş. Bu aslında her insanın yapması gereken güzel davranış dedi.
Mutlaka biz bu tür iyilikleri sürekli yapmak suretiyle iyi insan, iyi vatandaş, iyi yurttaş, iyi birer birey olma adına hareket etmek durumundayız. Bu yüzden de sizi tekrar kutluyorum. Ben ziyaretinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.